Bu animeyi kesinlikle izlemelisin.
Hepinize merhaba dostlar. İsim Memo kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir izlenmeye değer mi serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve bugünkü inceleyeceğimiz anime, evet, animenin ismi Your Lie April. Evet, bunu metine bakmak zorundayım çünkü bunu biraz okumakta telaffuz zorluğu çekebiliyorum. Neyse. Evet arkadaşlar, bu animeyi başta gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu anime kesinlikle izlemelisiniz. Gerçekten bu anime bence 2014 yılında çıkmış çok güzel bir animelerden birisi. Bu animede bahsedeceğim bir sürü konu olacak ve bunları tek tek bahsedeceğiz. Zaten burada metin olarak duruyor. Hikayenin kısacası bir özetine gelirsek arkadaşlar. Bizim bir tane Kousei diye bir karakterimiz var. Şuraya koymuş olabilirim. Bu karakterin ailesi ise arkadaşlar, babası işkolik bir adam olduğu için eve çok gelmeyen ve hep işte olan bir adamdır ve zengin bir adamdır. Onun annesi ise piyanist bir annedir ve çocuk doğduktan büyüyesiye kadar annesinin piyanosunu dinleyen bir karakterimizdir. Ve arkadaşı evine geldiğinde piyano çalarken çocuk bir anda düzgünce piyano çalmaya başlar ve arkadaşı annesine bunu iletir ve der ki bu çocuk daha iyi. Ve çünkü çocuk çok güzel piyano çalıyordu. Sonra annesi buna piyano öğretmeye başladı. Tabii ilklerde güzel geçiyor ve sonra bir anda kötüleşmeye başladı. Zorbalık uğramaya, travma yaşatmaya falan başlattı annesi. Ve sonralarında artık anlatmaya gerek yok. Annesi bir yerden sonra hastalandığı için de, kötüleştiği için de çocuğunu iyi bir piyanist yapmaya çalışıyordu ve bunun için çok çabalıyordu. Hata yapınca dövmesi, vurması bu durumu açıklıyordu zaten. Ve bizim bir tane kız karakterimiz var. Kısa saçlı bir karakter. İsmini hatırlamıyorum. Bu karakterimiz bununla çocukluktan bugüne kadar, şu anki dönemine kadar hep ilgilenmiş bir karakter. Ve hikaye böyle başlıyor arkadaşlar. Bizim 3 tane ana karakterimiz var. Birisi Watari, birisi Kousei, yani benim o gösterdim. Diğeri de kısa saçlı kız. <laughs> Onun ismini tam hatırlamıyorum o yüzden. Şimdi arkadaşlar, animedeki olay şu. Anime romantizm, dram ve müzikal konuda ilerleyen bir anime. Takları bu. Ve size şunu söyleyebilirim ki anime bunları çok iyi işlemiş ve çok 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 iyi işlemiş bir anime. Çoğu romantizm animelerine taş çıkaracak cinsten bir ilerleyiş diyebilirim size. Harbiden o kadar ciddi diyorum. Animedeki romantizmi nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama harbiden o romantizmi kalbinizde hissediyorsunuz. O kadar güzel bir romantizm. Dram takına gelirsek onu da çok iyi veriyorlar. Ben gerçekten sonunda hışkıra hışkıra ağladım. Harbiden diyorum. Hışkıra hışkıra ağlattı beni anime. Ve ben çok ağlak bir insanımdır. Bu aralar çok dram animesi sevmesem de nedense karşıma dram animesi gelmiş ve izlemiş bulunmaktayım. Size anlatacağım birkaç şey var. Animede spoiler vermek istemiyorum ama bir kısmını da verebilirim. Ama şu anlık anlatmak istediğim şeyler var. Hikayenin çok bahsedilmesi gereken konulardan birisi. Evet, anime güzel olabilir. Evet, anime çok güzel bir anime olabilir. Draması çok iyi olabilir. Romantizmi, müzikali çok iyi olabilir ama bence bu animede çıkarılması gereken bir sürü ders var. Birinci şey travmalar ve travmalardan kurtulmak. Bizim karakterimiz bir travma yaşıyor annesi öldüğünde ve müzik piyano çalmamaya başlıyor. Bundan ötürü de uzunca bir süre piyanoya dokunmayan Mutsuz, hayatı soluk görmeye başlayan bir insan oluyor ve karşısına çok güzel bir kız çıkıyor ve o zaman hayatı değişmeye başlıyor. Hikayemiz bu. Ve bizim çocuğumuz aslında travmadan ötürü piyanonun sesini duyamadığı için ne zaman piyano çalmaya başlasa bir yerden sonra piyanonun sesi gidiyor. Ve ne çaldığını anlamıyor bizim karakterimiz. Travma dediğimiz olay da bu. Çocukken yaşadığın, ailesel de olabilir, hayatta olabilir. Yaşadığın bir olay senin hayatını etkileyebilir. Mesela bu çocuk annesinin baskısından ötürü ve zorbalıklarından ötürü çocuk travma yaşamış ve piyano çaldığını, hep annesini hatırladığını, annesinin ona baktığını, canavarmış bir şekilde baktığını ve o yüzden de annesi onun lanetlediğini düşünüp piyano çalamamaya başlıyor. Bu animede de hikayenin o kadar iyi işlendiği bir anime ki bu anime. Gerçekten travmanın kurtuluşunu görebiliyoruz. Karakterimizin o çabası, bir şekilde travmasının yeni hayata tutunması ve kız sayesinde çocuğun her şeyin değişmesini görüyoruz yani. Bunu görüyoruz. Travma ve travmalar cidden harbiden insanın hayatını mahveden bir şey. O yüzden siz de bu durumları yaşıyorsanız gerçekten inşallah kurtulursunuz. İnşallah arkanızda sizi destekleyen, sizin hep yanınızda durmaya çalışan insanlar olur. Sıradaki bahsedeceğim konu ise insan baskısı. Şimdi bu konu ne demek ya, bu nedir falan diyorsunuz ama bu animede çok iyi anlatıyorlar. Siz bir iş yaptığınızda size çok fazla beklentiler oluşması. Bu nedir? Siz bir iş yapıyorsunuz. Bir sürü insan sizden bir beklenti. İnşallah yaparsın, olur. Böyle bir beklenti oluyor. Aslında bunu sizin ne kadar zorlaştırdığını farkında değilsiniz. Kolay olacak şeyi çok zorlaştırmaya, dikkatli yapmaya, hata yapmamaya başlıyorsunuz. Ve bu da sizi gerçekten depresyona sokabilecek bir durum. Ve bunu animede anlatıyor. Animede insanların beklentisi çok fazla oluyor ve karakterin bununla ilgili hatasız şeyler yapması çoğu bölümlerde görüyoruz. Ki bu bizim ana karakter için geçerli değil. Bu şey için geçerli. Yan karakterler var. Onları da şuraya koyarım. İki tane karakter. Onlar mesela çok büyük beklentiler ve hata yapmamaya çalışıyorlar falan filan yani. Diğer kısmı ise hikayenin ilerleyişi. Size şunu söyleyebilirim ki anime 22 bölüm ve kesinlikle ve kesinlikle anime gerçekten çok iyi ilerleyen bir anime. Hikayesi olsun, konuları olsun, karakter gelişimi olsun, hepsi çok iyi ilerlemiş bir anime. Karakterin ilkte hiçbir şey yapmaması, sonlara doğru artık çok güzel çalmaya başlaması, sesi duyması falan filan onları görüyoruz. Diğer bahsedeceğim şey ise bir insanın bir insanı etkilemesi. Bu ne demektir diye soruyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bu dediğim şey şu arkadaşlar. Şimdi siz bir şey yaparsınız ve o yaptığınız şeyden ilham alıp kendisini de ona adayan insanlar olur. Ki bu animede bunu görüyoruz. Bu animede çocukluğundan beri piyano çaldığı için bizim çocuk ilkokul şeyine gidiyor, konservatuvarına gidiyor. Burada tabii ki insanlar var ve bu da müzik çalıyor. Piyano çaldığı zaman bir sürü insanın hayatına dokunuyor. Çoğu insan onun sayesinde piyanoya başlıyor. Aslında burada çok büyük bir önem var. Aslında çok iyi bir şey bu. Cidden işini iyi yaptığında ve harbiden çok iyi yaptığında karşı tarafı etkileyebilirsin ve belki hayatında o kişiye yol gösterirsin. Onu tanımasan bile, onu görmesen bile o seni gördü ve hayatına bir yol çekti. Mesela bir kız var. O kızı şu an şuraya koydum.
O kız mesela bizim Koisei'yi görerek harbi piyanoya başlıyor. Ve bu çocuğu yeneceğim mantığında başlıyor. Sonra buna çok teşekkür ediyor. İyi ki de senin sayende piyanoya başlamışım gibi gibi şeyler oluyor. Diğer bahsedeceğim şey ise romantizmin diğer animelere nazaran çok iyi olması bu animede. Gerçekten duygusunu duyguları bütün her şeyle veriyor. Bizim karakterin genellikle duygusunu bir şiirsel olarak anlattığı için harbiden böyle mükemmel bir şekilde izliyorsunuz animeyi. Çoğu romantizm animesi taş çıkaracak cinsten. Genellikle romantizm animeleri ne olur? Bizimki işte bizim ya kız aşık olur. Bunu söylemez, söylemez, söylemez falan filan. Sonra bizimki de ona aşık olur falan filan olur. Ama bunda bu var, tabii ki bu da var. Ama bunda bizim karakterin aşık olduğu kızı çok iyi gösteriyorlar. Yani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama yani çizimlerle olsun her şeyle çok iyi gösteriyorlar. Zaten bir diğer konu da karakterlerin çizimleri. Harbi bu kadar güzel bir karakter çizimi olamaz. Ben cidden oha diyerek izliyordum. Karakterlere bakın çok güzel diyorum ama bu nasıl karakterler deyip deyip duruyordum yani. Çok güzel işlemişler. Yani çok güzel çizmişler karakterleri. Çoğu yerde sevdiğim bir şey yapıyorlar. Karakterleri çocukmuş gibi çizmeleri. Yani böyle koca böyle düz bir yuvarlak çiziyorlar. Göz koyuyorlar. Gülümser. Böyle yapıyor, çok tatlı oluyor. Zaten bu animede annesinin arkadaşı kızı var. Kızını görüyoruz. Kız öyle çizmişler. Çok tatlı oluyor. Onu ben bir yere koyarım. Şuraya buraya koyarım. Çok güzel çizmişler. İşte bu tarz de çok hoşuma gidiyor. Diğer konu ise müzikler. Abi müzikler çok güzel. Harbi yani perfect ya. Perfect. Müzikler çok iyi yapmışlar. Çoğu yerde müzikleri çok fazla yer veriyorlar. Hatta bir bölüm, neredeyse bir bölüm sadece müziklere yer veriyorlar. Evet, diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Anime izlenmeye değer mi diye bir soru soruyorsanız kesinlikle. Eğer dram, romantizm, müzikal bir şey arıyorsan kesinlikle, bak kesinlikle kaçmaz. Kesinlikle bu animeyi izlemelisin. Çünkü bu anime harbiden hakkını veren bir animedir. Romantizmin ayrı bir seviyede olması, dramın ayrı bir seviyede olması, müzikalin çok güzel işlenmesi. Gerçekten bu anime kesinlikle izlemelisiniz dedirtiyor bana. Diyebileceğim çok şey yok. Spoilerlı kısma, burası tam spoiler kısmı olsun arkadaşlar. Son harbi çok güzeldi. Yani müzikal olarak karakter işliği her şeysi çok güzeldi. Ama abi böyle olmamalıydı ya. Zaten ama en başta bunu gösteriyorlardı bu arada. En başta kızın öleceğini, kızın gideceğini bunu sinyallere veriyorlar. Aslında burada çok beklentiye girmiyorsun. Zaten kız gitti abi diyorsun. Yani kız öldü diyorsun. Ama yani gerek var mıydı? Kızın yok oluşunu çok iyi resmettiler bu arada. Çünkü şimdi kızı şey şekilde öldürebilirlerdi ama müzikal bir şekilde öldürmeleri gerçekten daha iyi oldu. Çünkü öyle başka bir şekilde öldürselerdi, yani ameliyatta falan o sahneler var mesela, o sahnelerde öldürselerdi ben yemin ederim çok fazla ağlardım. Yani böyle bir 30 dakika boyunca ağlardım ve durmazdım. Çünkü cidden üzücü yani. 22 bölüm olması animeye sizi bağlatıyor yani. Çünkü karakterlere artık alışıyorsun, hikayeye alışıyorsun falan. Bu gelmesi cidden üzücü. Ve sondaki mektup abi, o mektup ne ya? Yani her şeyi o mektupta her şeyi anlıyorsun. Ama diyorsun ki yani neden abi, neden o zaman ölmeden önce söylemedin de öldükten sonra söylüyorsun dedirttirdi bana yani. Değineceğim bir konu da şu arkadaşlar. Kesinlikle bana göre arkadaşlar şu anime devamsız bitiyor. Ama ben kendimce devam oluşturuyorum kafamda ve bence devamı da bizim kısa saçlıyla bizim Koisei çıkması. İnşallah öyle de olur yani. Öyle çıksın abi. Ben öyle istiyorum abi.
Evlenmelerini istiyorum onların. Çünkü bizim kısa saçlı kız da çok güzel. Sarı saçlı kız da çok güzeldi. Hepsi çok güzel. Neyse, spoiler kısım burada bitmiş oldu. İzleyin, izlettirin. Harbi çok güzel anlatamamış olabilirim. Kusura bakmayın. Harbiden konuşmam biraz kötü. Ben hatta 4 tane video çektim. 4'ünü de berbat konuştum, hepsini sildim. Bunu silmek istemiyorum. Yani çok kötü konuştum yine bazı bölümlerde ama silmek istemiyorum. O yüzden kusura bakmayın. Kendimi geliştirmeye çalışacağım. Gerçekten bana bu konuşma konusu yardım etmenizi istiyorum. Yorumlara yazın yani. Ama işte kitap okuyun diyeceksiniz. Kitap okuyorum, olmuyor. İşte uyuyorum, uyumaya çalışıyorum, o da olmuyor. Yani erken uyumam gerekiyor. Belki o işe yarayacak. Kitap yine okuyacağım. Kitap okumaya devam edeceğim ama bu olayı geliştirmem gerekiyor kendimce. Çünkü çok anlatmak istediğim olaylar oluyor ve kelimeler birbirine gelmiyor. Mal mal konuşuyorum. Diyeceklerim bu kadar yani. Kesinlikle izleyin, izlettirin. Çok güzel bir anime. Bence değeri bilinmiş bir anime. Ama Türkiye'de çok da konuşulmadığını düşünüyorum bu anime. Harbiden izleyin. Diyeceklerim bu kadar. Görüşürüz.